Erkenden kalktık yine. Hi. Last time you dropped me to Orlando Airport. This time I'm dropping you.
You are. I'll see you.
We'll see you in Turkey. Oh no, I got the wrong wrong exit. Wrong exit. Az önce Rob'u ve ailesini havalimanına bıraktım. Şimdi eve gidiyorum. Rob'un kızının Ford Explorer'ı var. Hayatımda hiç bu kadar güzel bir araba kullanmadım.
Çekme beni bu halde ya. Gece uyandı, ağladı falan. Kuzey yüzünden de ben kalktım. Sen beni çekersen ben seni çekemez miyim? He? <laughs> Yanlar açık. Hı hı.
Diyor ben ta yüzmeye başlıyorum. Topa tam geçiyorum, o zıplıyor, benden önce alıyor.
Kiss. Good job.
Anne bak kertenkele.
Amerika'da cumartesi yapılacak en eğlenceli şey garaj satışlarını gezmek. Eğlenceli bir şeyler bulamadık burada. Son bir garaj satış daha bulduk.
Olduğunu. Aradığın şey.
<laughs> Senin için biraz büyük değil mi o Josiah? Michaels'a geldik. Ivır zıvır her şey var burada.
Soccer'la ilgili şeyleri bulmam, futbolla ilgili şeyleri buldum.
Şimdi geri koyabilirsin. <laughs>
Hmm, barbekü. Anne amcama alalım bunu.
Aydın amcanın hoşuna gider ha.
Evet. Bayağı sever. Yumurtlamasını bekliyoruz.
Koy anneciğim, düşmesin. I don't wanna leave this place.
Denemek istiyor musun?
Evet.
Çıkart.
Wow. Üflemeyi deneyeceğim bir de.
Wow.
That's much better. Yes. Ben deneyeyim.
Dur bir daha deneyelim. Bir daha. Öğlen oldu. Yine yavaş yavaş yağmur başladı.
Come here then.
Anne.
Birinci projemiz sayfamızı çamurla kirletmek. Bunun için yağmurun altına çıkacağız.
Hazır, başla. Oo!
What? Oh my! Oo, benimkisinde şeker mi eklemişler toprağa? Gerçek diyorum, sende de var. Bakar mısın? Se- şeker gibi şeyler var. Şimdiki projemiz kendi şehrimizi kurup, şimdiki projemiz kendi haritamızı çizip, şimdiki projemiz şimdiki projemiz kendi haritamızı çizip <laughs> kendi şehrimizi çizip. Şimdiki projemiz kendi haritamızı çizip şehrimizi kurmak.
Sonunda Cesa'ya sekiz denemeden sonra. <laughs> Hayır canım, şaka yapıyorum.
Saydın mı?
Aynen tertemiz sayfaya başla. Bu beyaz oluyor.
Şöyle yapacağım bak.
Bu da.
Var, iki dişlerim var.
Çıplak adam ne yapıyorsun? Çıplak adam. Ne var babacığım burada?
Ho, bu da.
Hava hala kötü değil mi babacığım? Bu basketbol topu da önemli bir basketbolcunun imzaladığı bir top. D. Brown. D. Brown.
Magic.
Orlando Magic yedi. Buluruz kimse. Çok çok önemli değilmiş. Shaquille O'Neal değil yani.
Rab amcaya soralım. Hepsi bavula sığmaz.
Sen bavul sırp mı götürecek miydin o kadar Josiah? Bir parça alacağız, patlatacaksın o kadar. <laughs> Hepsi bavula. <laughs> Türkiye'ye mi götüreceksin bubble wrap'leri?
Anne, sana da soracağım. Anne, dinler misin?
Let's go inside. Çıplak adam.
Bu. Abi.
Gir, gir.
Bu.
Son projemiz sanat günlüğümüze sayfa numaraları eklemek.
Nasıl gidiyor numaralandırma?
İyi.
Ters mi izliyorsun babacığım yarışı?
Da da da.
<laughs>
Hmm. Ve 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 ve.
No, that's mine.
Ve ve ve.
Oh, you're mine.
No licking there, no licking.
Yakalandınız. Kolay gelsin.
Sessiz sessiz arkamdan mı geliyorsun sen ya? Disney World'deki havai fişek sesleri duyuluyor ta buradan. Çocuklar yattı. Bu sene çok yorgun, o da yattı. Ben de birazdan yatacağım artık.